Mercan Özdemir. Adon Yusuf'un kızıyım.
Abdalmusa etkinliğini nereden duydunuz?
Efendim?
Abdalmusa etkinliğini nereden duydunuz?
Ha, nereden duydum? Sizin dernekten duydum. Yok, Muzaffer'e mesaj gelmişti, oradan öğrendim yani. Mesaj.
Peki ilk duyduğunuzda neler hissettiniz?
Ha, çok sevindim gideceğim diye. Tabii insanları göreceğim, köyümün toprağını göreceğim. En fazla insanları <laughs> göreceğim.
Peki en çok görmek istediğiniz neydi?
Abdalmusa lokmasını her şeyden çok seviyorum yani bütün lokmalardan çok seviyorum. İnsanlarla köyümün toprağı.
Ama Abdalmusa İstanbul'da da yapılıyor.
Olsun, köyde başka, köyün insanıyla yenmesi başka.
Peki köyde en çok neyi özlemişsiniz, neyi fark ettiniz?
Yani özlem, insanların sevgisine. Hani hep sevgi dolu olalım, insanları sevelim.
Mesela ben e, köye giderken Abdülvahap Dağı'nı görmesini çok özlüyorum. Sizin öyle bir özel şeyiniz var mı?
Ha, özlüyoruz tabii, her yeri özlüyoruz. Ziyaretleri geziyoruz, toprağımızı geziyoruz. Kendi büyüttüğümüz ağaçlara bakıyoruz. Özellikle ben geldim mi, tabii gideceğim akşam tarla tarafında otururum. Geç vakte kadar, gece bir ikiye kadar ağaçları seyrederim yazın gelince. Bırakıp dönüyorum diye.
Teşekkürler.